Bunların hiçbiri olmasaydı. Bebek, Kübra falan. Acaba nasıl olurduk?
Bana engel olan bebek Kübra falan değil Yiğit.
Ne peki?
Sen, senin bu tekinsiz hayatın, seçtiğin bu yol, etrafındaki abuk subuk insanlar. Seni tanıdığım günden beri şahit olduğum her şey. Şahit olmadığım neler vardır Allah bilir.
Çevremi beğenmediğini mi söylemeye geldin?
Kübra bir şey mi biliyor? Bizimle ilgili.
Hayır. Bana bir şey söylemedi. Bilse ne yazar?
Benim için bir şey yapmanı istiyorum.
Ne istersen.
Uzak dur benden. Arama beni. Bir daha gözlerime bakma. Tamam mı? Asla. Korkuyorum senin için. Seni seçtiğim bu hayattan nefret ediyorum. Bir gün senin başına bir şey gelecek. Ve sen tamamen hayatımdan çıkarsan korkmama gerek kalmaz.
Senin beni sevmemen için yardım etmemi istiyorsun.
Seni sevdiğim falan yok benim.
Benim de senin sevdiğin falan yok. Güzelim.
Şu korkunç hayatında kendini de uzak tut benden. Tamam.
Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.